Schöne Liebe und schöne Liebe und schöne Liebe und schöne Liebe und Deryacım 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 schöne Liebe und Yaşasın AK Parti, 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 yaşasın C H P, yaşasın C H P, yaşasın C H P, yaşasın AK Parti, yaşasın C H P. O, he. Şöyle boncuk, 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 şöyle boncuk. Kası işli bediş, işli bediş, işli bediş. Şöyle boncuk, şöyle boncuk, şöyle kası, şöyle kası. Şöyle işli bediş, işli bediş. Yaşasın C H P, yaşasın AK Parti, yaşasın C H P, yaşasın AK Parti, yaşasın C H P, yaşasın AK Parti. Şöyle, şöyle elma, şöyle elma, elma şekeyim, şöyle elma şekeyim, şöyle elma şekeyim, şöyle elma şekeyim, şöyle. Şöyle elma şekeyim, şöyle elma şekeyim, şöyle elma şekeyim, şöyle elma şekeyim, şöyle kası, şöyle kası, şöyle boncuk, şöyle boncuk, şöyle Liebe und, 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 şöyle boncuk, şöyle boncuk, şöyle boncuk, şöyle Liebe und, şöyle Liebe und, şöyle boncuk, şöyle boncuk, şöyle Liebe und, şöyle boncuk, şöyle boncuk, şöyle Liebe und, şöyle Liebe und, şöyle Liebe und, Liebe und, şöyle deryacım, şöyle deryacım, şöyle deryacım, şöyle deryacım, şöyle deryacım, şöyle deryacım, ich liebe dich, ich liebe dich, schöne Augen, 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 schöne Augen. Yaşasın AK Parti, yaşasın AK Parti, yaşasın C H P, yaşasın C H P, yaşasın AK Parti, yaşasın C H P, yaşasın AK Parti, yaşasın AK Parti, yaşasın AK Parti, yaşasın AK Parti, yaşasın AK Parti. Schöne grüne Augen, grüne Augen, Deryacım grüne Augen, grüne Augen. Schöne Liebe, schöne Liebe, ich liebe dich, ich liebe dich. Amore, Timore, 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 ich liebe dich, ich liebe dich. Ich liebe dich, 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 fertig, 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 fertig.